Benim görevim size bu bilgileri anlayana kadar anlatmam. Ben sizin öğretmeninizim. Çaykara Yeşilalan Köyü İlköğretim Okulu'na tayininize karar verildi. Trabzon mu? Kendimi resmen cepheye giden yeni bir asker gibi hissediyorum ya.
Yalan değil yani, hayatım Trabzon'a gidiyor.
Ya hocam sahibi size hiç sormadık hangi takımı tutarsın?
Sinan Hoca'nın evinde ne arayıp Fenerbahçe T V?
Ula bizim hoca Fenerli mi?
Uy, Fener ne alaka ya?
Diyor ama.
Bir insanın Fenerliliği ispatlanıncaya kadar masumdur.
Ula kim kızın aradığın ismini koyar?
Abi kim koyacak? Hasta bir Fenerli.
Siz görürsünüz. Ha bu Sinan Hoca'nın Fenerli olduğunu size ispatlayacağım.
Trabzon'da Hristiyanlığını bile yaşayabilirsin ama Fenerliliğini asla.
Fındıkı da mısırdı, fındıkı da mısırdı, fındıkı da mısırdı.
Ben oynamasam olur mu?
Bu kadar sevmediğin, nefret ettiğin bir sülalenin kızına nasıl aşık olabiliyorsun acaba?
otuz sekiz yılda bir şampiyon oldu. O da bize denk geldi ya.